Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüsü senaryosu hakkında kısaca bildiklerimi anlatacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın ve videoyu sonuna kadar izleyin. Birbirleriyle anlaşamayıp ve sadece kendini düşünen derin, karanlık insanların var olduğunu bilmeyen yoktur. İlla ki çevrenizden dünyayı bunlar yönetiyor lafını duymuşsunuzdur. Evet, şimdi işte bu karanlık insanların, derin devletlerin yeni senaryosu ile karşı karşıyayız. Her şey bir tiyatro ve bir kurgu olabilir mi? Laboratuvarda üretilen insan eliyle hazırlanmış bir şeyi yayarak dünyayı sıfırlamak isteyen karanlık güçler henüz son hamlelerini yapmadı. Siz de benim gibi yıllardır yarasa, köpek gibi değişik hayvanları yiyen Çinlilerin bu hastalığı yarasadan kapıp bir anda hasta olduklarını düşünmüyorsunuzdur umarım. Evet, hazır Çin demişken, Çin son zamanlarda koronavirüsünü yendiklerini ve yeni vaka tespit edilmediğini açıkladı. İki aydır karantina altında yaşayan insanların seyahat kısıtlamalarını kaldırmayı düşünüyor. Fakat nüfusun fazla olması ve vaka sayısının oldukça çok olmasına rağmen Çin'in koronavirüsünü yenmesi çok da inandırıcı değil. Zaten bu konuda çok fazla iddia var. Diğer ülkelerden farklı olarak Dünya Sağlık Örgütü'nün kılavuzluğuna rağmen Çin, hastalık belirtisi göstermeyen hastaları test sonuçları pozitif çıksa bile bildirmiyor ve bu kategoride henüz kaç insan olduğu bilinmiyor. Çin'in sakladıkları sadece bunlardan ibaret değil tabii ki de. Çin, bu virüs vakalarını geç bildirdiği gibi bulaşma konusunda da yalan söyledi. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan araştırmaya göre Çinli yetkililer henüz koronavirüsü vakalarının ortaya çıktığında bu virüsün insandan insana bulaştığı yönünde hiçbir kanıt olmadığını açıkladılar. Ve sadece bu virüsün hayvandan insana bulaştığını iddia ettiler. Hastalıkla ilgili bilgi vermeye çalışan Çinli doktorlar ve yetkililer tutuklandı. Bu şekilde yeni oluşan bu salgını örtbas etmeye çalışan Çin, salgının yayılmasını önleyemeyince milyonlarca insanı karantinaya aldı ve sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Aslında gazeteci yazar Hilal Kaplan'ın bu konu ile ilgili yazısı her şeyi açıklıyor. Şimdi o yazıya bir göz atalım. iki bin on dokuz yılının yirmi Aralık günü Wuhan kentinde hastaneye başvuran zatürre vakalarında bir artış olduğu gözlemlendi. İlk vakalar Wuhan'daki bir hayvan pazarı ile ilişkiliydi.
İlk vakalar yeni tip bir virüsü işaret ediyordu ve Doktor Li Wenliang bunu meslektaşlarına hastalığın SARS'a benzediğini belirterek açıkladı. Ancak yönetim tarafından sertçe uyarılarak susturuldu. Li Wenliang ne yazık ki virüsü taşıyan bir hastasından virüs bulaşması sonucu hayatını kaybetti ve bu olaylardan sonra Wuhan polisi tanımlanamayan bir zatürre olduğu yalan haberini yayan sekiz kişiyi tutukladığını açıkladı. Aslında saklanmak istenen bir şeyler vardı. Şimdi benim kafamı asıl kurcalayan olaya gelelim. Wuhan kentinde ortaya çıkan bu virüs, dünyanın en yaygın iç hatlarına sahip olan Çin'de, İtalya'ya, Amerika'ya, Avusturya'ya bulaştığı kadar başkent Pekin'e ya da ekonomi merkezi yirmi yedi milyon nüfusa sahip Şangay'a bulaşmadı. yirmi yedi milyon nüfuslu Şangay'da sadece dört yüz kadar vaka görüldü ve ölüm sayısı iki elin parmaklarını geçmedi. Yani Çin kısaca bir şeyleri saklama gereğinde bulundu. Evet, bu virüs bir senaryo. Derin Amerika, karanlık Amerika ya da siz ne demek isterseniz. Aslında yer altında yapılan bir savaşın bize yansıyan halidir korona. Dünyada bir şeyleri değiştirmek isteyen ve aralarındaki savaş hiç bitmeyen para adamlarının bir savaşı. Kazanan kim olursa olsun kaybeden hep dünya, hep insanlık olacak. Amerikan Başkanı Trump'ı başa getirenler ve Trump'ı istemeyenler arasındaki bir savaş. Yani para ve güç savaşı. Bu gündem değiştikten sonra, virüs bittikten sonra dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bir ekonomi sistemi yaratmak istiyorlar. Yani bu virüsten kurtulmak için bir aşı ya da tedavi beklemeye gerek yok. Yapılan bu karanlık savaşın sonuçlanmasından başka. Araştırmalarımın sonucunu size kısaca anlattım. Aslında bu konuyu anlatmaya dakikalar, saatler yetmez. Ama sizi daha fazla sıkmamak için kısaca aktardım. İnşallah faydalı olmuştur ve bu süreç ülkemiz için hayırlı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.